Kurtlar Vadisi'nde raconuyla nam salan Çakır'ın kayınpederi Laz Ziya. İşte onun konseydeki yalnızlığı hakkındaki üç acı gerçek. Birinci gerçek, Laz Ziya kendini hep
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
sözüyle tanımlardı. Ama öldüğünde cenazesinde ne dostu ne de düşmanı vardı. Cenazede sadece ailesini gördük. Bu, onun ne kadar yalnız bir figür olduğunu gösteriyordu. İkinci gerçek, Laz Ziya, kızı Nesrin'in ve damadı Çakır'ın infazlarından sonra konseye karşı bir intikam ateşiyle doluydu. Onun infazı sadece bir konsey kararı değildi, kendi ailesi için savunduğu eski raconun sonu demekti. Üçüncü ve en çarpıcı sır, Laz Ziya tüm dizi boyunca sadece bir kez, o da damadı Çakır'ın öldüğü bölümde sigara yakmıştır. Bu onun en büyük duygusal çöküş anlarındaki sessiz tepkisiydi. Laz Ziya'nın son emrini kim verdi? Racon'a bir ömür adayan bu adam kendi sonunu nasıl göremedi? Sizce onun en büyük zaafı neydi?